Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 8. soruda kalmıştık. Evet, 8. sorumuz yine kütle merkezi sorusu. Diyor ki eşit kare bölmeli düzlemde bulunan M, 2M, 6M ve 9M kütleli noktasal cisimlerin kütle merkezi hangi noktadadır? Yine pratik yöntemle hemen çözelim arkadaşlar bunu. Şimdi bakın, önce şu 2M ile M'i alıyorum. Katsayıları yine bir kata iki kat. Ne olacak? Ne olacaktı? Büyük olan az, küçük olan daha fazla gidecekti. Yani birisi bir kat giderken büyük olan, küçük olan iki kat gidecekti. O zaman büyük olan bir kat gitti. Küçük olan da buradan iki kat geldi. Ne yaptılar? Şu noktada buluştular. Artık 2M ile M yok. Burası 3M. Şimdi 3M ile 9M. <clears throat> Bunu kontrol edelim. 3M, 9M. 9M 3M'in kaç katı? 3 katı. O zaman ne oldu? Bir kata 3 kat oldu. Yine küçük olan 3 kat gidecek. Gitsin. 1 kat, 2 kat, 3 kat buraya geldi. Büyük olan da 1 kat gitti. Bu da 1 kat gitti. Tekrar burada buluştular. Şimdi 9M buradan geldi. 3M de buradan geldi. Ne oldu burası? 12M oldu. Şimdi ikisi kaldı. Bu sefer de 12M ile 6M. Yine 12 6'nın 2 katı 1 kata 2 kat olacak. Yine büyük olan 1 kat gitti. Küçük olan 1, 2 kat geldi. Görmüş olduğunuz gibi P noktasında buluştular. 12, 6'da 18M ile kütle merkezi hangi noktadaymış? P noktasındaymış. Geçtik 9. sorumuza. Evet, 9. sorumuz patlama. Hemen yapalım 9. sorumuzu da. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda 20 metre bölü saniye hızla şekildeki gibi hareket eden 4 kilogram kütleli bir el bombası bir iç patlama sonucunda iki eşit parçaya ayrılıyor. İki eşit parçaya ayrılıyor. Parçalardan biri bombanın ilk hareket yönünde 30 metre bölü saniye hızla gittiğine göre ikinci parçanın hızı ve yönü nedir? Hızı ve yönü. Arkadaşlar pratik bir yöntemle yapmak istiyorum. Şimdi momentumların korunumundan ne demiştik? P ilk eşittir P son. Şimdi şöyle ikiye ayırdım. Şöyle. Burası ilk momentumlar olsun. İlk başta momentumumuz ne oldu? 4 çarpı 20. Biliyorsunuz momentum P eşittir M çarpı V idi. O zaman 4 çarpı 20 ne oldu? Artı x yönünde 80. Hemen artı x yönünde ilk momentumumuz neymiş? 80 olarak bulduk. Bir kez daha söylüyorum. Momentumların korunumundan gidiyoruz. Kilogram metre bölü saniyeden. O zaman bu son durumda da ne olması lazım? Artı yönde, artı x yönünde 80 olması lazım. Şimdi baktım bir numaralı parça iki eş parçaya bölündüyse bu da 2 kilogram. Diğeri de 2 kilogram. Şimdi bu bir numaralı parçanın momentumu 2 çarpı 30 60. Hangi yönde? Artı x yönünde. Şöyle renk değiştireyim. Değiştiremedik. Neyse 60. 60'ı yazdık. Şimdi ikincisi bakın ilk durumda 80 ise momentumların korunumundan son durumda da 80 olmak durumunda. O zaman 60 ile artı x yönündeyse yine 80 ile artı 80 olması için ne olması gerekiyor? 60 sağ ise 20 de tekrar ne olması lazım? Sağa doğru olması lazım ki ilk durumdaki 80'e eşit olsun. Bak 60, 20 daha 80. O zaman ben ne yaptım? Şu 2 numaralı parçanın momentumunu buldum. 20'ymiş. O zaman hemen P2 eşittir M2 çarpı V2 yazdığım zaman P2'yi 20 buldum. M2 kaçtı? 2 kilogramdı. Çarpı V2. 2 karşı tarafa bölüm olarak geçecek veya sadeleştirdiğimiz zaman 20 bölü 2'den 10 metre bölü saniye olarak 2 numaralı parçanın hızını bulmuş olacağız. Yönü de ne tarafa doğru? Yine artı x yönünde hızı 10 metre bölü saniye. Momentumu 20, hızı ise 10. Hemen geçelim diğer sorumuza. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde duran 5 kilogram kütleli bir cisim iç patlamayla 2 kilogram ve 3 kilogram kütleli iki parçaya ayrılıyor. 2 kilogram kütleli parça kuzeye doğru 9 metre bölü saniye hızla hareket ettiğine göre diğer parça hangi yöne doğru ve kaç metre bölü saniye hızla hareket eder? Hemen şimdi bakalım ne tarafa doğru hareket ediyormuş. Şimdi durmakta olan diyor, değil mi? Duran diyor. Şöyle bir 5 kilogramlık bir cismimiz var. İç patlamayla ne yapıyormuş? Patlıyormuş. 2 kilogram ve 3 kilogram iki eşit parçaya ayrılıyormuş. 2 kilogramlık olan kuzeye doğru. Kuzeye doğru şöyle 9 metre bölü saniye hızla gidiyormuş. 2 kilogramlık. Diğer diyor 3 kilogramlık olan diyor hangi yöne ve kaç metre bölü saniye hızla hareket eder? Şimdi hemen yine ilk momentum son momentum korunumundan yani eşitliğinden ilk momentum hemen burası P ilk. Şurası da P son olsun. P son. İlk başta durduğuna göre M çarpı V'den 5 çarpı 0'dan 0.
Evet, ilk momentum 0 olacak. O zaman son momentumun da ne olması lazım? 0 olması lazım arkadaşlar. Hemen baktık. Şimdi ne diyor? 2 kilogramlık cisim kuzeye doğru. Hemen momentumunu buluyorum. 2 çarpı 9'dan 18. 18 de kuzeye momentumu. O zaman 0 olması için bu kuzeye doğru 18 ise diğer 3 kilogramlık parça ne olması lazım? Bunu 0 yapması için vektörlerden güneye doğru 18 ile gitmesi lazım. Bakın momentumunu buldum diğer parçanın. O zaman hemen P eşittir M çarpı V'den P'sini 18 bulduk. Kütlesi 3 kilogram. V'sini de bize soruyor. 18 karşıya bölüm olarak geçtiği zaman 6 metre bölü saniye, yönü ise güneye. Diğer parçada 6 metre bölü saniye hızla güneye doğru gidiyormuş. 11. sorumuz. 11. sorumuz yine biraz önceki sorunun benzeri. Bu sefer 5 kilogram durmakta olan yine cisim. İç patlama sonucu 1 kilogram ve 4 kilogram kütleli iki parçaya ayrılıyor. 4 kilogram kütleli parça doğu yönünde 10 metre saniye hızla gittiğine göre 1 kilogram kütleli parçanın hızı ve hareket yönü nedir? Hemen pratik yöntemle yapıyorum. İlk durumda yine ilk momentum durduğu için ne olacak? M çarpı V'den 0. O zaman son momentumunda ne olması lazım? 0 olması lazım. Şimdi 4 kilogram kütleli parça doğu yönünde 10 metre bölü saniye hızla gidiyormuş. Doğu yönünde. Doğu ne taraf? Sağ taraf. O zaman 10 çarpı 4 P eşittir M çarpı V'den 40. Bunun momentumu. 0 olması için ilk momentumun eşit olması gerekiyor. 0 olması için diğer parçada ne olması lazım? Tam buna ters yönde 40 ile momentum yapması lazım. O zaman ne yaptık? P eşittir M çarpı V'den buna 40 dedik. Eksi de alabilirim. Yön olarak da belirtebilirim. Kütlesi kaçtı? 1 kilogram. V'si ne oldu? V eşittir 40 metre bölü saniye hızla ne demem lazım? Batıya doğru hareket etmiştir. Çizimle çok basit arkadaşlar. Çizim yöntemiyle. Geçtik 12. soru. 12. soru tork sorusu. Cisimler arasındaki torklar arasındaki ilişkiyi soruyor. Arkadaşlar kuvvetlerin torklar arasındaki ilişkiyi soruyor. Hemen yapalım. Torkumuz neydi? Tork bulurken biz F çarpı D yani dik uzaklıktı. Şimdi toplam mı soruyor? Hayır. T1, T2, T3 soruyor. O zaman hemen tork 1'den başlayalım. Tork 1. Bakın bu 2F.
Bu F. Bu da F büyüklüğünde. Şimdi tork 1'de F1 çarpı D1. Dik uzaklığı burası. Burası kaç birim olsun? D birim olsun ya da 1 birim fark etmez. Ne oldu tork 1? 2F D. Hemen tork 2'yi buluyorum. Tork 2'miz nerede? Biz bu kuvvetleri ne yaparız? Aynı doğrultuda kaydırabilirim. Doğrultusunu değiştirmemek suretiyle. Bunu ne yaptım? Buraya kaydırdım. O zaman bakın, yanlış yere kaydırdık. Şuraya kaydırdım. Yanlışlık oldu. Şöyle. Bu yok. Buraya kaydırdım ben bunu. F2'yi. Ne oldu? Uzaklık bakın iki tane D oldu. Dik uzaklık. Kendisi de F büyüklüğü. 2D. Ne oldu? 2F D. Diğeri de 2FD. Tork 3'e geldim. Tork 3'ü de ne yaptım? Buraya kaydırdım. Şuraya, yukarıya çıkardım. Bunun uzaklığı 2D. Görmüş olduğunuz gibi. Büyüklüğü de F. O zaman F çarpı 2D dediğimiz zaman bu da 2F D. O zaman tork 1 eşittir tork 2. O da eşittir tork 3. 13. sorumuz yine T1, T2, T3 ve T4 arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diyor. Yine bir tork sorusu. Hemen bunu da yapalım. Şimdi burada açılar var. Açılar olduğu zaman arkadaşlar ne yapıyorum? Hemen bileşenlerini ayırıyorum. Bakın bunun bileşenleri hemen bu şekilde. X bileşeni, Y bileşeni, F1'in bileşeni, Y bileşeni, X bileşeni, F2'nin Y bileşeni, X bileşeni, F4 de kendisi. Şimdi buradan hemen F1'den başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi F1'in bu bileşeni ne yapıyor? Dönme noktasından geçtiği için alınmıyor. 0. Hemen toplam mı diyor? Büyüklük diyormuş. O zaman tork 1. Toplam demiyormuş. Tork 1'i hemen alıyorum. Burası 2F. 2 birim. Uzaklığı bakın buradan dik uzaklığı 1, 2. 2D. Ne oldu? 4 F D. Tork 2'ye geçtim. Artık bu bitti. Yine tork 2'de de X bileşeni dönme noktasından geçtiği için 0. Y bileşenine baktım. Yine 2 birim. 2F. Uzaklığı ise bakın uzaklığı kaç birim? 1 birim. Yani D. O zaman bu da 2FD. Tork 3'e geçtim. Tork 3 burada. Bakın bunun uzantılarından hiçbiri dönme noktasından geçmiyor. O zaman hemen şuradan başlayalım. X, Y bileşeni F çarpı bunu buraya taşıdığım zaman, şu bölgeye taşıdığım zaman uzaklık 1, 2 birim. 2D artı X bileşeni de bu. Değil mi? Şuraya taşıdım onu da. Şöyle 2 birim. 2F burada. Uzaklığı da bakın D kadar. O zaman 2F D.
2FD buradan, 2FD de buradan 4FD. Tork 4'ü de şuraya yapayım hemen aşağıya. Görünüyordur umarım. Bir birim kendisi F çarpı uzaklık dönme noktasını hemen aşağıya taşıyabilirim. Şuraya taşıyabilirim. 1, 2 birim. 2D. Ne oldu? 2FD. Şimdi sıralamayı sorduğuna göre tork 1 ile tork 3 eşit. Tork 3 ile tork 1 eşit. Büyüktür. Tork 2 ile de tork 4 eşit. Şöyle tork 2 ile de tork 4 şeklinde cevaplanır. 14. sorumuz. 14. sorumuz arkadaşlar bu sefer neyi soruyor? Toplam torkumuzu soruyor. Torktan 3 tane soru almışız. Evet, yapalım. Şimdi dönme noktasına göre A noktasına göre tork alacağım. A noktasına göre bakın bu A noktasından geçtiği için F1'in torku sıfırdır. F4'ün de uzantısı bakın burada F4'ün uzantısı da dönme noktasından geçtiği için bu da sıfırdır. O zaman bize ne kaldı? F3 ile F2 kaldı. F3'ün de dik bileşenlerini almam gerekiyor. Bakın F3'ün X bileşeni burada. Yine nereden geçiyor? Dönme noktasından geçiyor. Bunu da almayacağım. O zaman bana F3Y lazım. F3Y'yi de nasıl bulurum? F çarpı sin 37 ile bulurum. F kaçmış? 10 Newton'muş. Sinüs 37 kaçmış arkadaşlar? 0,6'ymış. 0,6 çarptığım zaman ne olur? 6 Newton olur. Artık bu 10 da yok. Burada 6 Newton var. O zaman 6 Newton bakın yukarıya doğru eksi yönde döndürüyor. 5 Newton'da ne yapıyor? Sağa doğru, bu tarafa doğru artı yönde döndürüyor. Şimdi 5 ile başlayalım. Tork alıyorum. Toplam tork eşittir. Şimdi buradan F2'den başladım. 5 çarpı uzaklığı kaç metreymiş? 3 metreymiş. 5 çarpı 3 artı yönde. Diğeri eksi yönde. Eksi, bakın F3Y'den bahsediyorum. 6 çarpı kaç birim? 2 metre burada. 3 metre de burada 5. Ne oldu arkadaşlar? 15 eksi 30. Eksi 15 olarak ne oldu? Toplam torkumuz çıktı. Eksi 15 olarak çıktı. Newton metre. Eksi 15 dediğine demek ki bu çubuğu ne yapıyor? Saat yönünün tersinde döndürüyor eksiyle. Hemen geçelim diğer sorumuza. 15. sorumuz denge sorusu.
Şimdi diyor ki bize ağırlığı 20 Newton olan eşit bölünme türdeş çubuk şekildeki bir dengededir. Buna göre ipte oluşan gerilme kuvveti ile desteğin tepki kuvveti kaç Newton'dır? Şimdi ağırlığı 20 Newton'sa çubukları tam orta noktası. Bakın 4 bölmeden oluşmuş. O zaman bu çubuğun şöyle kütle merkezi ya da ağırlık merkezi neresidir? Burasıdır. 20 Newton'u yazdım. Şimdi bir de burada desteğin tepkisi var. Ne? Şimdi bana neyi soruyor? T'yi soruyor. İstediğim yere göre tork alabilirim. Ama T'yi sorduğuna göre ben buradaki N'yi yok etmem gerekir. O zaman N'ye göre ben ne yapayım? Tork alayım. N'ye göre tork aldığım zaman bakın bu saat yönünde, yani artı kabul edersem bu da yine aşağı doğru saat yönünde döndürüyor. Burayı da artı kabul ettim. Bu ise ip çeker yukarıya doğru eksi yönde. O zaman ne yapıyorum? Hemen ipte oluşan gerilmeyi bulmak için biri eksi, ikisi artı yöndeyse eşitliyorum. O zaman T çarpı 1, 2, 3 bölme 3 eşittir 20 çarpı görmüş olduğunuz gibi 1 bölme artı 5 çarpı 5 çarpı 1, 2 bölme. Ne oldu arkadaşlar? 3T eşittir. Burası 20, burası da 10, 30 etti. O zaman 3T 30 ise şuradan T eşittir 10 Newton olarak bulundu. Şimdi T yukarıya doğru eşittir 10 Newton'muş. Gelelim desteğin tepki kuvveti kaç Newton'dır diyor. Şimdi bakın yukarıya doğru 10 Newton T var. Yukarıya doğru N var. Aşağıya doğru 20 Newton var. Ve aşağıya doğru 5 Newton var. Dengede olabilmesi için aşağıdaki kuvvetlerin toplamı yukarıdakilere şuraya şöyle eşit olması gerekiyor. O zaman aşağıda 25, yukarıda N artı 10 var. 10 karşı tarafa geçtiği zaman 25 eksi 10'dan ne oldu? Ne? 15 Newton olarak bulundu. Hemen 16. soruya geçtim. 16. sorumuzda yine aynı türden bir soru. Buna göre çubuk kaç Newton ağırlığındadır? Bu sefer çubuğun ağırlığını soruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölmeden oluşmuş. O zaman tam orta noktası şuradan çubuğumuzun şöyle ağırlığı var. G dedik. Şimdi dönme noktası O'ya göre tork aldığım zaman L yukarıya doğru yani eksi yönde. K aşağı doğru artı yönde. G de aşağı doğru artı yönde. O zaman bu artıları şu eksiye eşitleyeceğim. Hemen L'den başlayalım. O zaman L yani 20 çarpı kaç bölme 1, 2, 3, 4, 5.
eşittir. K dediğimiz 5 Newton. 5 çarpı 1 2 bölme artı diğeri G çarpı 1 2 3. Ne oldu arkadaşlar? Burası 100 eşittir 10 artı 3G. Onu karşıya attım. 90 eşittir 3G. O zaman G eşittir 30 Newton çubuğumuzun ağırlığı. Diğer bir soru 17. soru. 17. soru diyor ki şekildeki sistemler dengededir. Buna göre iplerdeki gerilme kuvvetleri kaçar Newton'dır? Hemen gerilme kuvvetleri kaçar Newton'dır? Bulalım arkadaşlar. Özel durumlar var bakın burada. Bu 90 derece. 90 derece buradan ben bu T1, T1 iki ipteki gerilme eşitse aradaki açı 90 derece ise ne oluyordu? Kök 2 kat oluyordu. Yani burası T1 kök 2 ya da 2 kök kök 2 T1. 60 derece olduğu zaman ne oluyordu? Kök 3 katına eşitti. T2 kök 3. 60 60 120 derece olduğu zaman da bileşke vektör kendisine eşit oluyordu. Şimdi buradan eşitliği yazdığımda T1 şöyle kök 2 T1 eşittir P. Buradan kök 3 T2 eşittir P. Burada da T3 eşittir P. Şimdi ben buradan T1'i çektiğim zaman P bölü kök 2. Buradan T2'yi çektiğim zaman P bölü kök 3. Burada T3 eşittir P. O zaman sıralamayı yaptığım zaman T3 en büyük, daha sonra T1, daha sonra da T2 olarak cevabı bulmuş olurum. 18. sorumuz Lami teoremi arkadaşlar. Hemen bunu da çözelim. Şekildeki gibi aynı nokta uygulanan F1, F2, F3 kuvvetleri dengededir. Buna göre kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Lami teoremine göre bakın F1 bölü karşısındaki şu açıdan bahsediyor F1'in. Sinüs 120 derece eşittir. F2 bölü F2'nin karşısında şurası var 80. Sin 80. F3 bölü F3 bölü sin 160. Şimdi arkadaşlar küçük açının karşısındaki kuvvet büyüktür mantığıyla Lami teoreminden. O zaman sinüs 80'in karşısında F2, F2 en büyük. Daha sonra 120'nin karşısındaki F1 ve en küçük de 160'ın karşısındaki F3 olarak cevaplarız.
19. soru. A merkezli ve 2R yarıçaplı düzgün türdeş daire şeklindeki levhanın üzerine aynı maddeden yapılmış türdeş ve eşit kalınlıkta B merkezli ve R yarıçaplı bir daire levha yapıştırılmıştır. Buna göre oluşan cismin ağırlık merkezi A'dan kaç R uzaklıkta olur? Denge konusu ekleme ve çıkarma. Hemen yapalım arkadaşlar. Şimdi şurayı A noktası, şurayı da B noktası alıyorum. Şimdi ne diyor bize? Levha diyor. Levha dediğine göre ben bunların ağırlık merkezlerini alırken ne yapacağım? Alanlarını almam gerekiyor. Eklediğim zaman aşağı doğru alıyorum. Şimdi A'nın yani büyük levhanın, daire levhanın alanını bulayım. Yarıçap 2R, alan neydi? Pi R kareydi. O zaman pi R kare dedi 2R. 2R'nin karesi 4R kare. O zaman 4 pi R kare büyük olanınki. Küçük olanınki ise yarıçapı R. O zaman pi R kare. Buna pi R kareye G dersem G'ye 4G olur. Şimdi dikkat, 4 pi R kare aşağıya, pi R kare aşağıya. Bileşke ne olacaktı? Büyük olan tarafta olacaktı. O zaman bileşkemiz şuralarda falan diyelim. Şöyle bileşkemiz buralarda diyelim. Yeni oluşacak cismin ağırlık merkezi, X'in ağırlık merkezi. Şimdi toplamı buranın bakın burası R kadar. A ile B arası R kadar. Diyor ki bana A'dan yeni oluşan cismin ağırlık merkezi A'dan kaç R uzaklıkta olur? O zaman ben hemen şuraya X dersem bilmediğim için tamamı R ise burası ne olur? R eksi X olur. Şimdi bu yeni oluşan G'ye göre ben ne yapıyorum? Tork alıyorum. O zaman 4 pi R kare çarpı X. Tabii ki bu bu tarafa, bu da bu tarafa döndürecek. Onun için eşitlik yazıyorum. Buradan da pi çarpı R kare çarpı R eksi X. Parantez içerisinde R eksi X. Pi R kareler görmüş olduğumuz gibi gitti. 4x eşittir R eksi X'e. X karşıya artı olarak geçti. 5x eşittir R. Bana x'i sorduğuna göre x'i yalnız bıraktığım zaman cevap R bölü 5 olarak bulundu. Hemen son sorumuza atladım. Son soru bu sefer de levhayı çıkarma işlemi. Bu sefer de diyor ki B merkezli daire şeklindeki parça çıkarılmıştır diyor. Hemen yine şuraya A, şöyle şuraya da B demek istiyorum. Şimdi yine bize levha dediğine göre daire şeklindeki parça çıkarmıştır. Evet, levha diyor. Aşağı doğru levha diyorsa ne yapıyorum yine? Ben Alanını alıyorum. Büyük olanın alanı 2R'ymiş yarıçapı. Alan neydi? Tekrar hatırlatıyorum. Pi R kareydi. O zaman 2R'nin karesi 4R kare. Bir de pi'si var. 4 pi R kare. Diğeri ise bakın çıkarıldığı için yukarıya almak zorundayım. Şöyle yukarıya. Eklenenler de aşağıya, çıkarılanlar da yukarı alıyorum. Yarıçapı R idi. O zaman pi R kare. Şimdi bunların arasındaki uzaklık R. Cisimlerin ikisi de aynı yönlü olduğu zaman yeni oluşacak olan ağırlık merkezi iki cismin arasında bir noktada oluyordu. Ama birisi yukarıya birisi aşağı olduğu zaman, yani zıt yönlü olduğu zaman dışarıda bir noktada oluyordu. O zaman yeni oluşacak olan ağırlık merkezi dışarıda bir yerde. Hatta şu tarafta bir yerde, şöyle şurada büyük olana yakın olması lazım. Yeni oluşacak olan. Şimdi buraya ne dedim? Şu bölgeye X dedim. Şimdi ne yapıyorum? Bu yeni oluşacak ağırlık merkezi şuraya G diyeyim. G'ye göre tork alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu saat yönünde, artı yönünde, diğer ise eksi yönünde döndürecek bu çubuğu. O zaman hemen alalım G'ye göre. 4 pi r kare çarpı x eşittir pi r kare çarpı, bakın r artı x. R artı x. Yine pi r kareler sadeleşti. Burada kaldı 4x eşittir. Burada kaldı r artı x. X karşıya nasıl olarak geçecek bu sefer? Eksi olarak geçecek. 4x'ten x çıktı. 3x eşittir r ise x'i yalnız bırakırsam cevap r bölü 3 olarak karşımıza çıktı. Bir kez daha hatırlatıyorum. Eğer ekleme yapılsaydı aşağıya alacaktım. Çıkarma yapıldığı zaman da yukarıya alıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.